Efendim söylemiştim ya, Türkiye'nin en büyük Sheraton'undayız. 4 aydır açık. Biz de zaten hayırlı olsuna gelmiştik. Biraz geç kaldık ama 4 ay içerisinde inanır mısınız? 123 ayrı ülkeden insanı ağırlamış durumdalar. Müthişler. Tebrik ediyor, alkışlıyorum kendilerini. Bu arada bu tesisimiz iki ayrı bölümden oluşuyor. Bir bölüm residence odalarından oluşuyor. Diğer bölüm ise otel odalarından. Otel odaları 5 ayrı tip. Bu odalar toplam 269 adet. Bunların içerisinde 432 tane yatağımız var ve 716 tane misafirimizi ağırlayabiliyoruz. Evet, müsaadenizle otelle ilgili incelemeleri buradan takip edeceğim.